Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Crysis oynayacağız. Crysis'in 2007 yılında çıkardığı ilk bölümü olan Crysis 1 oyununu oynayacağız. Oyunu full grafik ayarlarına çektim. Şöyle tekrar gösterelim isterseniz. Zorluk derecesini en zor Delta'ya aldım. Uygula dedim zaten. Sistem ayarlarından da grafikleri 1080p'ye aldım. Monitörüm bu kadar da olduğu için ve 8x aldım. Tam ekran dedim. Zaten uygulanmış halde gelişmişten bütün her şeyi çok çok yükseğe aldım ve uyguladım zaten. Hepsi çok çok yüksekte buradan. Ve şimdi arkadaşlar tek oyunculu diyoruz. Yeni oyun diyoruz. Zorluk seviyesi var bakın. Delta ile başla diyoruz. Evet, oyunumuzun açılış sahnesi bu şekilde. Burada bize Crysis oyunundaki kıyafeti, nano giysiyi anlatıyor. Gayet güzel bir düşünülmüş. Hız modunu aldı burada. İnsan hemen nano çipler var. Maksimum şekilde koşuyor. Maksimum güç. Güç modunu aldı burada da. Maksimum zırh modunu alınca da normal mermiler kıyafete dağılıyor. Güzel. Bilim kurgunun gerçekten zirvesi oldu. Evet. Evet, kıyafetimiz bu. Tabi de pelerin modu vardı. Gizlenebiliyor, görünmez olabiliyor. O modu göstermemiş burada. Maksimum hız modunda onu göstermiştim, pardon.
Amerikan filmlerinde çokça gördüğümüz SWAT kurtarma ekibinin bir parçası olarak oyuna başlıyoruz. Tabii 2007 yılında çekilmiş bir oyunun senaryosunda 2020'yi bu şekilde hayal etmişler.
Ben Linshan Adaları'ndaki araştırma ekibinden Doktor Helena Rosenthal. Burada Kuzey Koreliler kontrolü ele geçirdi. Sivilleri dışarıda topluyorlar. Bir şey bulduk. Kayaya gömülmüştü. Keşif gezegenin geleceğini değiştirebilir.
Oyun aynı zamanda Türkçe dublaj arkadaşlar.
Koreliler neyle uğraştıklarını bilmiyorum.
Ben efekt seslerini kıstığım için bir nebze yarıya düşürdüğüm için ses az geliyor olabilir. Oyunun hikayesi anlaşılsın diye hem altyazı hem de Türkçe dublaj olarak oynuyorum. Birkaç gündür oynadığım için elim bayağı alıştı. Ama hala hangi tuş nerede onu anlayamadım, fark edemedim.
Merkez ben Sky Chief, 25.000 feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi görünüyor.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı 3 dakika.
Hey Nomad, kendinde misin dostum?
Karakterimizin adı Nomad.
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarpmışa dönecekler.
Kes şunu Psycho. Dikkatini topla. Bu gizli bir operasyon. Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye etmek. Savaşta değiliz.
Şimdilik ne var?
Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz?
Biz de bunu ortaya çıkartmak için buradayız. Kuzey Kore ordusu geçen hafta adayı ele geçirince Doktor Rosenthal'la bağlantımız kesildi. Bundan 2 gün önce ekibin araştırma gemisinden yardım çağrısı aldık. Adada kurtarılmayı bekleyen birileri var.
Ekip Raptor, adaya yaklaşıyoruz. Atlama için işaretimi bekleyin.
Pekala, hazır olun. Maskeler.
Psycho isimli karakter gerçekten psycho arkadaşlar.
Atlayıştan sonra beni izleyin. İşaretimle paraşüt açın.
Atlama için 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi, hadi, hadi!
Buradayken yönlendiremiyoruz herhalde. Sabit düşüyor. Sadece etrafında.
İniş bölgesinde görüşürüz çocuklar.
Ben burada ileriye doğru basıyorum ama herhalde bir aktivitesi yok. İleri geri düşüyor.
Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi? Bu çocuk oyuncağı olacak.
Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu.
Neyse, iddiaya varım ki burada oluşumuzun asıl nedeni bu Rosenthal falan değil.
Toparlanın, dikkatinizi toplayın. Elimizdeki istihbarat kısıtlı. Komuta merkezi USS Constitution'a taşınıyor. Onlar toparlanana kadar tek başınayız. Emrimle paraşüt açın. Şimdi.
Bu ne ya? Görüyor musunuz? Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm! Allah kahretsin paraşütüm! Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysin çarpma etkisini hafifletecektir.
Enerji kritik seviyede.
Evet, kıyafetimiz bozuldu.
Nomad, durumun nedir?
Bakın sol
İyiyim, iyiyim ama gösterge ekranım düzgün çalışmıyor. O neydi öyle?
Bilmiyorum ama iniş bölgesini kaçırdın. Sahile doğru yola çık.
Yola çıkıyorum.
İniş bölgesine ulaşan var mı?
Her yere dağılmış durumdasınız. Cevap verin.
Ben Psycho. İndim ve ilerliyorum. Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum.
Aztek, biriminle görüntü bağı kuramıyorum. Rapor ver. Aztek, tamam. Az siktir.
Prophet, sahile vardım.
Suya çok sert çarptın. Giysinin bazı fonksiyonları devre dışı. Hemen bir arıza testi yapacağım. Görüntü bağlantında kopukluk var. Tekrar deniyorum.
Enerji kritik seviyede.
Tamamdır. Giysin artık etkin. Yine devrede görünüyorsun. Aztek'ten hala haber yok. Nomad, Jester'la buluş ve Aztek'in olduğu yere git. Hedef bilgi göstergeni kontrol et.
arkadaşlar şurada şu şekilde fonksiyonlarımız var. Zırh modu, hız modu, güç modu, gizlilik ve silahın özellikleri. Ben hemen buradan susturucu açıyorum. Nereden silahın geldiğini göremesinler. Flash ışığını açmayın, yerinizi biliyorlar. Parça yok. Taktik aparatı açık olsun. Ekstradan bomba falan atabilirsiniz. Açık nişangah zor oluyor. Lazer ışığı daha kolay kullanılıyor. Ben bu şekilde kullanıyorum silahı. Zaten şu an yere yatmıştım. Ayağa kalktım. Devam edeceğim. Şuradan da zırh modunu aldım. Bu bölümde hatta bu bölümü kapatalım arkadaşlar. Buraya kadar açılış kısmı olsun. Bundan sonraki ilk görevimiz olsun. Ben burada önce bir F5 aldım. Sonra burada 6